zaman mutlu oluyoruz ya da nasıl hissediyoruz? Şimdi burada bir görevimi yerine getirmem lazım. Çünkü e, bir selam getirdim. Ozan Önen, e, bizim dergimizin, şey, Güne Bakan'dı dergimizin adı. Onun editörüydü. Benim iki dönem üstümdü. Ozan'a dedim bugün konuşma yapacağımızı. Lütfen başta Tiriç ve Altınsoy olmak üzere bütün herkese benim selamlarımı ilet ve lütfen bunu söyleyerek başla dedi. Ben de görev bilinciyle bununla başladım. Onunla şunu düşündük. Yani alandayken, e, o sırada o alanı hissederken e, hissedilmeyen e, ya da hakkını veremediğimiz bir duygu yıllar sonra ya da bir dönem sonra nasıl bu kadar tatlı, nasıl bu kadar güzel hatırlanıyor? Peki e, mutluluğu neden o anda o kadar güzel e, yaşayamıyoruz? Bunu, e, bunu sorgulamaya çalıştık. E, oradan da E, aslında şöyle, buradan birazcık beyin yolaklarına gireceğim. E, birkaç da e, anımı anlatacağım. E, mutluluk, şöyle yapılan çalışmalarda şöyle bir şey var. E, mutluluk gerçekten sonradan hatırlanıyor. İnsanlara demişler ki işte bir anı yaşıyorlar, mutlular. E, o anda skorlayın bunu diyorlar. Hani birden ona kadar mesela skorlayın, bir puan verin mutluluğunuza, bir puan veriliyor. Sonra aradan bir zaman geçiyor. Diyorlar ki tekrar o anı skorlayın birden ona kadar. Görülmüş ki bilimsel olarak işte M R'larla da testlerle de bu ispatlanıyor. Hastaların algıları da ölçülüyor. Görülmüş ki insanlar belli bir zaman geçtikten sonra çok yüksek oranda, çok büyük ihtimal daha yüksek skorluyorlar. E, çünkü bunun sanırım sindirilmesi için ve bazı parazitlerin de yok edilmesi, alandan çıkarılması için belli bir zaman gerekiyor. E, bu da aslında e, öğrenerek elde edilmiş bir şey. Yani nasıl mutlu olacağımızı, neye güleceğimizi hepsini öğreniyoruz bir bakıma. E, bir bebek doğduğunda eğer şanslıysa annesinin kucağına veriliyor işte sekiz saat, altı saat sonra. E, eğer anne kavramı yoksa annelik yapacak başka birinin kucağına veriliyor ve siz onun kucağına verildiğinizde annenizin gülümsemesiyle karşılaşıyorsunuz. Yani ilk gördüğünüz şey beni gördü, güldü. Demek ki bununla mutlu olunuyor. Ya da işte bir şey söylediğinizde, bir kelimeyi ilk defa söylediğinizde etrafınız gülüyor. Demek ki bu güzel bir şey, devam etmeliyim. Bunu yapmaya devam ediyorsunuz. İşte bir çocuk küfür ettiğinde de siz gülüyorsanız o çocuk küfür etmenin etrafını güldüren bir şey olduğunu düşünüyor. Çünkü e, zevk yolaklarıyla da alakalı ve aynı zamanda hepsinin temelinde hayatta kalma içgüdüsü var. E, şimdi buradan tekrar bu mutluluk hissine e, geri döneyim. Mutluluk aslında en çok olduğumuz anı kabullenmekle alakalı ve bu beyinde e, Bizim doğuştan getirdiğimiz bir yetenek, bir şebeke ağı gibi. Buna default network deniliyor. Yani siz e, olduğunuz anı bu şekilde kabulleniyorsunuz. Şimdi genelde hep böyle bir zaman kazanma telaşımız var. Bir yerlere yetişelim, zaman kazanalım, e, daha kolay öğrenelim ya da e, işte yarın sınavınız var ama o sırada da bir arkadaşın sizi kahve içmeye çağırdı ya da bir çok güzel bir film var, bir daha izleyemeyeceksiniz gibi. E, Bir zaman kazanma telaşımız var. O filmi izlemeyeyim ya da işte o kahveyi arkadaşımla içmeyeyim gibi insan bir yola gidiyor ve bir yerlerden zaman tasarrufu yapmaya çalışıyor. E, O an çünkü geleceğe odaklıyız. Yani yarınki iki gün sonraki e, sınava odaklıyız ve o anda yaşadığımız her şey zaman kaybı gibi geliyor. Aynı şöyle, e, ben dedim işte biraz e, karar zor da veririm, e, şey ortaokuldan sonra çalışkan da bir öğrenciydim ama hep görev bilinciyle, yani hep bir fazla sorumluluk hissiyatım vardı üstüne. Ya annemler çalışıyor, acaba ne kadar maaş alıyor? Ve benim bütün defterlerimi, kitaplarımı alıyorlar. Tek istedikleri benim mutlu olmam, iyi olmam, benim de bunu iyi yapmam lazım, çalışmam lazım. E, hırstan ziyade görev görev adamı gibi gibi bir halim vardı. Ortaokuldan sonra lise sınavları. Hep de böyle bir şeylere kıl payı yetiştim. Dedem sayesinde. Ben beş yaşında işte ikinci katta Dalgıçlar Apartmanı'nda oturuyoruz. Okul yolu evin önünden geçiyor. Ben balkondan düşeceğim, mavi önlük giyeceğim, mavi önlük giyeceğim diye. O an bildiğim tek şey mavi önlüğün beni mutlu edeceği. Yani bütün hayatım ondan ibaret. Sonra beni götürdü. Ben erken başladığım için her şeye böyle kıl payı yetiştim. E, lise sınavları da oldu, bitti. Benim aklımda tabii yani öyle bir şey yok. Evdeyim, e, mutluyum. Bu mutluluk kodlarım var. İşte akşam e, şey haberler açılır yedide. Ben sarı bezi alıp masayı silerim. İşte salatayı ben götürüyorum. Bunlar böyle hep şey mutluluk olarak kodlanmış. Beynimin ödül yolaklarını çalıştırıyor. E, o sırada işte haber geldi. Ben Aydın Fen Lisesi'ni kazanmışım. Bir taraftan çok güzel bir şey ama bir taraftan herkesin böyle bir e, şey nutku tutuldu. Bu çocuk on dört yaşında zaten fotosentez yapıyor gibi bıdıcık bir şey. Hani şimdi yatılı mı kalsın? Biz her gün akşam, her gün akşam yolda yürü gel, yürü gel, işte çay iç, kahve iç. Ne yapsak? Evet, e, şey gitmen lazım tabii, ilim bilim ama şöyle bak yemene içmene dikkat et, bak uykularına dikkat et gibi. Neyse biz şey, ben Aydın Fen Lisesi'ne e, başladım ama gelin uğurlaması gibi. Yani her şey çok böyle anlamlı, duygu yüklü e, bir liste var. İşte pembe çarşafınız olsun, pembe yastık kılıfınız olsun. O şey bir listeden böyle tik yapıyoruz. İşte her şeyin pembe oluyor. O yüzden biraz pembeden bıkmadım değil, şimdi itiraf edeyim. E, halamlar geliyorlar, bütün aile geliyorlar. Böyle uğurlama, gelin uğurlaması gibi beni Aydın Fen Lisesi'ne valizimle uğurluyorlar. Ben de işte hafta sonlarını şey iple çekiyorum. Yani öyle bir dönem ama e, bir taraftan da o beni derinleştirdi. Bir anda bir e, içime döndüm. E, o arada tabii insan e, neyle mutlu olduğunu, nasıl mutlu olduğunu e, daha iyi anlıyor. Yani bazı şeyleri kodlamışım e, ve o küçüklük ay mutlu bir çocukluk yaşadığım için büyümeye direnme hali oldu. Yani babamla bizim şarkımız Telli Tuna, işte biz büyüdük ve kirlendi dünya oluverecek diye bir korku girdi içime. Yani demek ki benim böyle kalmam lazım. Burada kalayım. Sonra işte biraz daha e, ilerledi. E, işte lise birde öğretmenlerim, arkadaşlarım biraz daha insan e, açılmaya başlıyor. E, o anda hep böyle bir şeylere yetişme telaşım vardı. Çünkü bazı şeyleri sanki zor öğreniyormuşum gibi hissediyordum kendimde. Yazıyordum, işte dikkatimi toplamaya çalışıyordum. E, sanki dünyada bir ton öğrenilecek şey var da hani ben aman olur da iki saat fazla uyursam bu görevimi, işte misyonumu yerine getiremem gibi bir halim vardı. Ve e, o sırada e, kendimde fark ettiğim şey, hala daha çözmeye çalıştığım şey, seneler sonra ben bunu fark ettim. E, camdan dışarı bakmak mesela, bahçedeki o bizim mimoz ağacımıza bakmak diyelim ki. E, onlar işte günün sonunda düşündüğümde ne yaptım ben acaba diye, ne yaptım? İşte yapmam gereken iş listemi yapmadım ama camdan dışarı baktım ben. Yani e, aslında hiçbir şey yapmadım diye kendimi suçluyordum. Sonra seneler sonra ben bunu anladım ki aslında görev gibi yapıyormuşum. Ve gerçekten o en çalıştığınız, en yoğun çalıştığınız andaki beyninizin e, aktivitesine kıyasla aslında beynin en aktif olduğu ve bütün beyin merkezleri arasındaki bu gidiş geliş yolların en aktif olduğu dönem sizin beyninizde default network diye bir şebekeyi ateşlediğiniz, işte bu hiçbir şey yapmadığınız, belki de canınızın sıkıldığını sandığınız bu dönem. O yüzden e, o zamanlar ben zaman kazanmaya çalışıyordum. İşte bir e, program olur, mesela e, işte basket maçı olur ya da dışarıda bir piknik olur. Oraya gidiyordum, gerçekten ben mutlu olmaya çalışıyordum ama içimden de bir ses gidiyor zaman, yani bir şeyler yapman lazım senin, e, bu şekilde o zaman hiç uyumaman lazım gibi böyle bir savunma mekanizması geliştiriyordum. Bu default network denilen şey aslında e, sıkılmanın e, mucizevi bir şekilde beyinde yarattığı bir ateşleme ve en aktif olan hali. Dikkat ederseniz e, diyelim ki bezelye ayıklıyorsunuz ya da çamaşırlar yıkandı katlanacak ya da ben daha güzelini söyleyeyim, e, çorap katlamak e, hayatımda en sevmediğim şey ve e, şey lisede hafta sonları eve gittiğimde tabii yani lüks bir şey, yani bütün her şeyinizi götürüyorsunuz, çamaşırlarınızı, bütün ihtiyaçlarınızı e, götürüyorsunuz, sıfır geliyorsunuz. E, bir seferinde ben otuz altı çift çorap götürmüşüm. E, herhalde bir hafta kaldım mı, nasıl oldu hiçbir fikrim yok. E, makinede yıkanıyor diye Ben orada e, onları güzelce böyle saklamışım. Hani evde olması gereken bir şey gibi. Anneannem o zaman e, şey gülmüştü. Çocuğum sen yurtta arkadaşlarının da çoraplarını mı getiriyorsun? Hani getiriyorsan getir, ne yapalım yaparız ama evde oturup böyle herkes çorap katlıyor. Şimdi o e, zaman kaybı gibi görülen anlarda, bezelye ayıkladığınız anda, çorap katladığınız, işte böyle ütü yaptığınız ama aslında o sırada hiçbir şey düşünmediğinizi sandığınız anlarda beyninizin en aktif olduğu anlar ve çok güzel fikirler, yaratıcı fikirler işte bu anlarda devreye giriyor. Ve bu alanın, bu şebekenin vücudumuzda sorumlu olduğu, beynimizde sorumlu olduğu başka bir şey daha var. Kabullenme anı. Çünkü olduğumuz anı kabullenip e, mutluluk üretiyorsunuz. Şöyle gibi mesela e, şimdi beynimizde bir ön taraf var. Bizim yürütücü işlevlerimizden, karar vermeden, muhakemeden sorumlu. Bugün benim diyen bir makine, bir bilgisayar e, saniyede yüzlerce işlem yapsa bile e, bu muhakemeyi, duyguları aynı anda katıp değerlendiremediği için hiçbir zaman beyinden üstün değil. Bunu belki söyleyebiliriz. Sadece e, makineleri eğitmeye çalışıyoruz. İşte insan beyni gibi olsun ki muhakeme yeteneği olsun diye. E, iki merkez gibi düşünebiliriz. Çok süper özetleyecek olursam beyinde ve ön tarafta karar veren, e, kritik şeyleri söyleyen, işte toplum baskısını, insanlar ne der, el alem ne der, ben ne yapmalıyım, nasıl çalışmalıyım karar veren ön merkez var. E, hatta şöyle gibi e, yaparsanız beyninizi, şöyle yapayım. Ön taraf e, beynimizin ön kısmı. Şurada da böyle üstte katlanan bir kısım var. Bu bölgenin altı, burası biraz daha böyle ayrılabilen bir kısım. Beyin cerrahilerinde hatta daha rahat ayrılabiliyor. Burası hem bizim hard diskimiz, yani belleğimiz içeride, hem de limbik sistem denilen zevklerden, duygulardan sorumlu olan alan. Ve beynin her yerinde böyle e, önlü arkalı yollar var. Yani şöyle söyleyeyim, yüz milyar, yüz, e, yüz milyar, hatta trilyondan fazla e, sinir hücreleri arasında bağlantılar var. E, ve beynimizde bir terazi gibi düşünün. E, kabullenme hali ve e, kork kaç hali var. Şimdi bu e, default şebekeyi siz ateşlediğiniz zaman e, vücut kabullenme halinde oluyor. Ama o içerideki e, limbik sistem, yani zevklerden, işte duygulardan sorumlu olan sistem birazcık e, hani alt benlik gibi düşünün. E, bir şeyden sıkıldığında kork ve kaç diyor. E, ve siz kork kaç e, moduna girdiğinizde bütün hatalar gözünüze daha çok görünüyor. Bir insandan soğumaya başladığınızda, işte üzerinizde tehdit hissettiğinizde ve hepsinin temelinde birazcık da hayatta kalma içgüdüsü var. Yani mutsuz oluyorsunuz, bir şekilde hayatınızı devam ettiremiyorsunuz. Hep böyle bir hayatta kalma telaşı var. E, bu korkular, size kaç git diyen e, korkular zevklerle yönetiliyor.
E, ve e, aradaki dengeyi sağlamak gerekiyor. Bir taraftan da diğer şebeke e, bu kısmı bastırıp ya aslında burası da güzel e, demeye çalışıyor size. Mesela bir yolda gidiyorsunuz, üç şeritli bir yolda e, sol şerit akıyor e, ve siz ortadasınız, yetişmeniz lazım. O zaman e, yetişmek için sol şeride geçmeye çalışıyorsunuz bir türlü. Çünkü sağ şerit akmıyor. Sonra sol şeride bir türlü böyle dakikalar sonra geçtiğinizde bir bakıyorsunuz ki sağ şerit akmaya başlıyor. Tüh, o zaman ben niye bu tarafa geçtim diye e, bu sefer e, üzülmeye başlıyorsunuz. Zaman kaybettim, nasıl bunu bilemedim diye. Default network, işte bu şebeke denilen şey o an için olduğunuz durumla barışma, o anı kabullenmeyi sağlıyor. E, mutluluk da öyle bir şey. Hani artık çevrim içi, çevrim dışı e, kavramlarını çok kullanmaya başladık. Çevrim içi yaşamak için bir mutluluğu, o anı kabullenmek, e, her şeyinizde hissetmek ve e, bu kaç git kısmını birazcık törpülemek gerekiyor. Yani birazcık o anda kalmak ve kendinizi sürprizlere açmak belki de. E, şimdi o anı kabullenmek aynı zamanda e, beyinde bazı ödül yolaklarını devreye sokuyor. Çünkü e, diyorsunuz ki e, şu an ben olduğum yerde mutluyum. Aynı şey gibi bir salona oturduğunuzu düşünün. E, en arkadasınız, aslında görmüyorsunuz e, sahneyi, tabii tiyatroda. Ama aradan bir yarım saat geçiyor, olduğunuz yere alışıyorsunuz. Aslında ben burada iyiyim, burada devam edebilirim gibi e, düşünmeye başlıyorsunuz. O mevcut duruma alışıyorsunuz. Ve bizim işte bu mevcut duruma alışmamızı sağlayan, hayata devam etmemizi sağlayan şey bu default network. E, bu şebeke. Yani o yüzden dışarı bakmaktan zevk alıyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. O gün e, belki arkadaşlarınızla sadece sohbet edeceksiniz. Bunu yapın çünkü gerçekten beyniniz en aktif e, o sırada oluyor. E, şimdi kabullenmek ve artılarımızı fark etmek bu beyinde gerçekten ödül yolaklarını devreye sokan bir şey. Ve bu ödül mekanizması devreye girdiğinde, bir tatmin duygusu oluştuğunda sizin e, demek ki ben bundan sonrasına da devam edebilirim gibi savaşçı ruhunuz devreye giriyor. E, şöyle söyleyebilirim. E, bunun da bunu kolaylaştırmak için de tabii bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani beynimizde nelere dikkat edelim ki o anda çevrim içi mutluluğu yaşayalım. Ee, bir kere bir yaşam amacı olması en önemli şey. Yapılan çalışmalarda da bu ispatlanmış. Bu sadece ve sadece varoluş bile olsa ya da gittiğiniz her yerde çiçek açmak bile olsa sadece varlığınızla e, bundan memnun olup e, bu, bunu onurlandırmak ve ödül yolaklarını devreye sokmak gerekiyor. E, şimdi birazcık şey, çok sorular da geldi aslında. Alzheimer ne, işte demans nasıl oluyor, e, nelere dikkat edelim beynimizde gibi.
Şimdi e, Alzheimer'de ve diğer demanslarda şöyle bir ortak nokta var. Demans aslında hani mental, işte e, mental dediğimiz hep bilişsel akılla alakalı. D eki de onun olmadığı anlamına geliyor. Demans, bunama. E, hasarla giden bu demanslarda e, genelde işte genetik faktörler de olabiliyor ya da nedenini hiç bilmediğimiz şeyler oluyor. Bazı şeylerin önüne geçemiyoruz ama e, vücudumuzu hazırlayarak, beynimizi hazırlayarak bunları e, birazcık da zamana yaymak ve sağlıklı ömür yaşamak mümkün. Şöyle bir kısacık anlatıp sonra geriye dönüp nelere dikkat edelim diye söyleyeceğim. E, bu hastalıklarda, yani hasarla giden hastalıklarda beyinde bazı proteinler birikiyor. Aslında her şeyimiz proteinlerle oluyor. Öğrenmek de proteinle oluyor. Bir çocuk e, kaynar bir suya e, elini değdiğinde ve çektiğinde hemen bir protein sentezleniyor. Aynı işte küfür ettiğinde, siz ona güldüğünüzde onda o doyum yolakları devreye giriyor ve onun e, o davranış öğreniliyor. Neye mutlu olacağı, neye güleceğini aslında başta öğreniyor. Birazcık genetiğimizde de getiriyoruz ama E, nasıl tepkiler vereceğimiz, duygularımızı nasıl yöneteceğimiz öğreniliyor. Yani burada hemen e, şey e, kamu spotu gibi oldu. Etrafınızı gerçekten güzel seçin ve e, işte bu beynimizin ön tarafının karar verme mekanizmasını sağlayan merkezinin gelişmesi yirmili yaşlara kadar çok ciddi bir şekilde devam ediyor. E, o yüzden bu lise dönemindeki şeyler, e, sizi destekleyenler, önünüzü açanlar, özgür bırakanlar, etrafınız çok önemli. Çünkü ne hissedeceğinizi bile aslında öğreniyorsunuz. Ne, nasıl öğreneceğinizi de öğreniyorsunuz. Bu öğrenme protein senteziyle oluyor. Ve e, hücre düşünün. Biyoloji derslerinden hücreyi hatırlarsınız. Bir gövdesi var, bir yuva, daha yuvarlak ve dallar çıkıyor oradan. Ve bir de kablo ağı gibi devamı var. Bunlar ucuca ekleniyorlar. İki sinir arasında bir tane boşluk var, bir tane bağlantı var. Buna da sinaps diyoruz aslında. Şimdi bu öğrenme olduğunda bir tane protein sentezleniyor diyelim ki çok basit haliyle. E, bu kimyasal bir reaksiyon. O kodlanıyor. Siz bunu eğer başka şeylerle ilişkilendirirseniz, duygularınızla o ana bir heyecan katarsanız, bir mutluluk katarsanız ya da öfke katarsanız ki altı tane e, çok temel duygumuz var. İşte öfke, nefret, tiksinme, mutluluk, üzüntü, şaşırma gibi. Aslında bütün duygulara beynimiz tolerans gelişiyor. Yani çok ilginç. Yani bir çikolatayı bir parça yiyorsunuz, sonra yediğinizde aynı hissi yaratmıyor sizde. Ya da üzüntü, üzül, üzül, üzül nereye kadar, bir yerden sonra böyle artık bazı şeyler daha az üzülmeye başlıyorsunuz. Burada da ufacık söyleyeyim, beynin tolerans geliştirmediği e, aslında tek duygu, e, çok böyle bütün ayrıntıları e, şey yapacağım ama hani e, çok net bir şey gibi oluyor ama e, şaşırma duygusu. O yüzden sevdiklerinize sürpriz yapın. Çünkü e, bu sürprizler, o anki duygular, o anda öğrenilen şeyler gerçekten beyindeki sinir hücreleri arasında bir bağlantıyı arttırıyor. E, şimdi bir şey öğrendik diyelim. Kimyasal bir reaksiyon, iki sinir hücresi arasında maddeler salgılandı, proteinler salgılandı.
E, bunu tekrarladığınızda ve başka şeylerle ilişkilendirdiğinizde ve eğer bir tutkunuz varsa, buna gönül verdiyseniz, e, bu bir şekilde başka bilgilerle ilişkilendirirseniz bunu, e, diğer sinir hücreleri arasındaki bağlantılar artıyor. Sadece kimyasal olmakla kalmıyor. Beynin farklı bölgeleri, işte yazma merkezi var, okuma var, düşünme var, e, yüz tanıma merkezi var, müziği algılama merkezi var, bir sürü merkez var. E, bir ilin şehirleri gibi. Onlar arasındaki bağlantılar artıyor ve beynin e, yapısı değişiyor. Yani öğrenme ve bellek bu şekilde ve kısa süreli belleğimiz var, uzun süreli belleğimiz var. Siz kısa süreli bellekte mesela bir telefon numarasını aklınıza tutmanız gerekir. E, o an sizin için önemlidir. İşte bir yere arayacaksınız. Ama işiniz bittiğinde onu başka bir şeyle de ilişkilendirmezseniz şurada gösterdiğim bu hard diskinizi onu atmıyorsunuz. O uçup gidiyor. Ama eğer siz başka bir şeyle ilişkilendirirseniz uzun belleğe atıyorsunuz ve sadece kimyasal üretmekle kalmıyorsunuz. Beyninizin yapısını değiştiriyorsunuz. O yüzden aslında herkes kendi beyninin mimarı. Yani ne kadar nereye gitmek istiyorsanız, beyninizin hangi bölgesini geliştirmek istiyorsanız, aynı fitness'a gidenler, işte egzersiz yapıp bisepslerini, trisepslerini geliştiren insanlar gibi hangi bölgeye çalıştırmak istiyorsanız o bölgeyi geliştiriyorsunuz.